Ben zaten oyuncuyum. Oğlum çağırmayın artık beni böyle ufak tefek figürasyonlara ya. Yok mu oğlum abine şöyle iki sayfalık bölüm oyunculuğu? Bizimle karakola kadar gelmeniz. <clears throat>
Kestik tekrar.
Bırak artık şu işleri, bırak.
Gençken destek olmadım. Bari şimdi susayım.
Güneşim Sensin isimli dizimizde siz düşünülüyorsunuz.
Yaz kızım yaz. Baban oyuncu oluyor. Proje, proje, proje.
Oğlum bütün bu diziciler kokocu ya. Biliyorum ben. Boyuna koko.
Güneşim Sensin de oynayacakmışsın.
Bir Türk kahveni alırım Osman'cığım.
Ben de bir orta şekerli alayım.
Ben sana çay getireyim.
Arif abi ne oldu?
Sete gitmem lazım Gülsüm. Geç kalamam. Hadi.
Sahne 61, plan 1, tekrar 1.
Çak.
Oyun. Kestik.
Bir gün beni keşfedecekler. Göreceksiniz. Kesinlikle keşfedecekler.